Kış gelmeden, havalar soğumadan evlerde temizlik, boya, badana, tadilat yapılacak ama tadilat yaptırmak neredeyse ev fiyatına yaklaştı. Malzeme fiyatları zaten uçtu. Şimdi artık usta ücretleri de el yakmaya başladı.
Boya zamanı, bakım zamanı.
Bir tadilata girdik, eşimle bir karar verdik ama pişman olduk. Maliyeti çok oldu.
Ev fiyatına tadilat. İşçilik ve inşaat maliyetlerine gelen zamlardan sonra ev dekorasyon fiyatları uçtu.
Bir boyayla başladık, kapılara girdik. altı binle başladık, bu on bini de geçti.
Bütün oklar haliyle böyle size doğru dönüyor.
Benden dolayı değil, malzemelerin artmasından dolayı.
Arttı da arttı, hala da artıyor.
Ustalık maliyeti artmıyor, malzeme maliyeti mi artıyor?
Yok. Aynen öyle. Yani bugün alıyorsun, yarın alamıyorsun aynı malzemeyi.
Evlerine tadilat yaptırmak isteyenleri yüksek faturalar karşılıyor.
Bir yıl oldu banyoyu yaptıralı.
Bakın bu banyo fayansından tesisatına her şey dört duvar kaldı, yenilendi.
yirmi bin T L'ye mal oldu.
Şu an şu banyo yapmaya kalksak altmış liraya altına yapamayız.
Daha modern ve teferruatlı bir banyo talep edilirse rakam çok daha yükseğe çıkıyor. Örnek bir dairedeyiz, seksen beş metrekare burası.
Prizleri biz aldık, malzeme içinde yok. Elektrikçiye üç bin T L para verdik.
Bugün yüz metrekare bir dairenin komple yenilenmesi beş yüz bin liradan başlayıp iki milyona kadar çıkıyor.
sekiz yüz elli ile bin lira arasında usta yevmiyeleri var.